Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Minecraft'ın bir bölümüyle devam ediyoruz. Yanımda arkadaşlar yine oğluşum var. Oğluşum hoş geldin.
Hoş bulduk babacığım, nasılsın, iyi misin?
İyiyim oğlum, iyiyim. Arkadaşlar bugün oğlumla beraber gördüğünüz gibi çikolata ada vs arkadaşlar dondurma, yani çilekli dondurma ada vs yapacağız arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenirseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Neyse hadi bakalım oğlum, şimdi başlıyoruz.
Allah baba, ben aşağı düştüm ya.
<laughs> Neyse tamam oğlum, tamam. Hadi hazır mısın?
Hazırım babacığım, seni yeneceğim, seni bitireceğim. Ama buradaki karı ne baba?
Karı mı?
He baba, bak burada bir karı var.
Bir bakalım ben de. <gasps> Bu ne la bana?
Lan oğlum ben Hanzo Hanzo.
Ha Hanzo tamamdır. Mahmut biz şimdi ne yapacağız anlat bakalım.
Ana lan siz ne yapacağınızı biliyorsunuz mu? Adalarınızda her yerde bir sandık var adanızın altında.
Adamımızın altında sandık mı var?
Ana he la sandık var.
Ha, oğlum adamımızın altında sandık varmış.
Duydum baba, duydum duydum, sağ değilim ya.
Tamam oğlum tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Kazmayı nereden buldun oğlum sen?
Babacığım kapıdan buldum.
Kapıdan mı buldun? Burada kim var? <gasps> Aa, ne haber küçük şey? Ana çikolatadan var burada. Çikolata bebek. Neyse tamamdır. Buradan kazmamızı alalım arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar bizim sandıklarımızı aramaya başlayalım.
İlk ben buldum baba.
Tamam oğlum, ben de buldum, ben de buldum. Burada arkadaşlar bizim Hanzo var. Merhaba Hanzo, merhaba, gel bakalım buraya. Git lan buradan. <laughs> Aşağı attım Hanzo'yu. Oo, silah bakın. Elektrikli silah buldum oğlum ben.
Babacığım saçmalama, elektrikli silah mı olur ya?
Olur oğlum olur. Allah Allah, sen neredesin bu arada?
Buradayım buradayım buradayım, bak buradayım. Ben izini buldum.
Oo, zırh bulmuş. Gel lan buraya şimdi, gel gel. Bana bak lan, bana bak.
Bakın baba, sen neredesin? Aha oradasın bak da.
Al lan sana.
Aa!
<laughs> Öldüreceğim seni, bekle bekle. Bu oyunun kazananı da ben olacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada pastalarımız var. Acıkırsam pastalardan yiyeceğim.
Hayır ya, o pastalar benim.
Ay sen değil oğlum. Arkadaşlar şimdi şöyle hızlıca devam edelim. Aha şundan sandık buldum ben oğlum.
Ahaha babacığım, ben hepsini buldum zaten. Sen ne bulmuş olabilirsin ki?
Göreceksin oğlum, göreceksin. Arkadaşlar buldum silaha bakın. Vallahi çok güzel değil mi ya? Neyse ne yapacağım ona? Neredesin lan? Gel lan buraya, öldüreceğim arkadaşlar onu.
Beni öldüremezsin. Ben yerin altındayım ve sen de kayıyorum.
Of oğlum ya. Hep sandık arıyorsun zaten. Bu arada arkadaşlar bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız da bu arkadaşlar toplam 2000 like bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi 2000 like gelir mi Allah? Yay bulmuş.
Gel buraya babacığım, öldüreceğim seni.
Allah arkadaşlar öldürecek beni, bekleyin. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Geber lan.
Hahaha bana vuramazsın.
Oğlum vuramam mı? Sen bir çık da göreceğim ben seni. Çık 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 çık. Şöyle arkadaşlar bir çıksın da onun bir kafasını indireyim ya.
Çıkıyorum lan. Neredesin lan? Kafanı indireceğim lan oku. Giriyorum lan yanına.
Gel bakalım oğlum. Şimdi izleyin arkadaşlar. Geber lan.
Ola, pusula beklemiş manyak.
<laughs> Tabii bu sıra bekledim. Sen mi yeneceksin ben mi yeneceğim? Diğer kimde arkadaşlar oğluşum yendi beni. Bu sefer ben yeneceğim. Tilt oldum ya. Hep o yeniyor beni.
<laughs> Ben çünkü puyoyum.
Ya pro falan değilsin. Sen de bu önde gidenisin. Şimdi senin yanına geleceğim. Ama ilk önce sandıkları almam lazım ama sen bulmuşsun bile. Geber lan, geber lan, geber lan. Al lan sana, al lan.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar ya düşüremedim. Ne kadar ne ben. Aa, bunlar ne lan böyle? Bunları ne yapacağım ben? Ana. Bunu açalım bakalım. Aa, gel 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 gel. Geber lan, geber lan, geber lan, geber.
Hayır babacığım, öldürme beni, hayır.
Öldüreceğim seni. Sen bittin lan. Gelme lan buraya. Ağzını burnunu kırarım senin. Arkadaşlar vallahi bu tarafa doğru geliyor. Umarım gelmez. Benim bu oğluşumu öldürmemesi lazım arkadaşlar. Öldürürse oyunu o kazanacak çünkü. Nerede o? Aa, geldi geldi, geber lan, geber lan. Tamamdır. Şimdi oğluşumu öldüreceğim arkadaşlar, onu iyi izleyin.
Hayır, öldüremeyeceksin. Ben buradayım, buradayım.
Gel bakalım buraya, gel bakalım buraya. Geber lan oğluş, geber lan, geber lan, geber lan. Al lan sana, al lan sana, geber lan. Hayır.
Öldüremeyeceksin babacığım, öldüremeyeceksin. Hazır hazır.
Aa, öldürdü beni arkadaşlar ya. Pislik seni pislik.
<laughs> Beni öldüremeyeceğini söyledim.
Of oğlum ya. Neyse hadi sen de sandıklarını ara. Benim çok az sandığım kaldı.
Benim de çok az kaldı.
Tamam oğlum. Şimdi arkadaşlar bakalım başka sandığımız var mı? Ah, bir tane daha sandık bulduk, tamamdır. Sandıkta ne var? Oo. Dedemin tabancasını buldum arkadaşlar. Bakalım oğluşumuz gelmiş mi? Nerede bu? Aha orada. Gel lan buraya. Sen şimdi arkadaşlar izleyin, bebeği nasıl öldürüyorum onun. Koş da koş da koş da koş.
Hayır, gel buraya, öldüreceğim seni.
Ah, Allah! Hayır arkadaşlar yakalandık. Of ya. Neyse neyse. Aa, gelmiş gelmiş gelmiş. Geber lan, geber lan. Geber lan, geber lan, geber lan, geber lan. Geberteceğim lan seni. Öldüreceğim arkadaşlar şimdi. Allah saldırıyor. Ah, Allah burada kaldım, burada kaldım. Geber lan, geber lan. Üstümü kapattı arkadaşlar ya. Of. Kaçmam lazım buna, kaçmam lazım. Neredesin sen, neredesin sen? Aa burada değil. <laughs> Kaçmış.
Evet babacığım, kaçtım.
Kaçarsın tabi. Sen kimsin lan, kimsin? Neyse gideyim de arkadaşlar öldüreyim onu. <gasps> Kaçmamış. Sonra şey yapıyormuş, geber lan. Hayır arkadaşlar öldürdü beni. Kaçmaması lazım, geber lan. Allah sana.
Aa!
<laughs> Öyle gebersin işte. Neyse arkadaşlar tamamdır. İşini bitirdim onun. Sen de geber lan, geber lan.
Ana kavga etmeyin la.
Mahmut kavga edelim diye çağırmadın mı zaten? Hep senin yüzünden.
Anne yok lan, sizin oyun oynamanız için çağırdım.
Hey lan hey Mahmut hey. Neyse kendime bir kale yapacağım arkadaşlar şimdi. Bu kale sayesinde benim arkadaşlar adama gelemeyecek.
Hayır.
<laughs> Aşağı düştü. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar şu hemen açalım bakalım şunu. Açın lan, açın lan, açın lan, açın lan. Aha araba çıktı arkadaşlar. Oo bak oğlum benim arabam var.
Ne? Araba mı var?
He bak arabam var. Şimdi bu arabayla senin yanına koyacağım. İyi izleyin. Ama şimdi senin gelmemen lazım, tamam mı?
Tamam babacığım, gezdir beni, tamam.
Tamam. Gezdireceğim ama benim yanıma gelme. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin ne yapacağım.
Böyle. Şu tarafa bir yol çekeceğim de. Oğlum vurmayacaktın hani.
Tamam vurmuyorum vurmuyorum.
Hadi git sen sandık ara ya. Sandık bulamamışsın edememişsin gelmişsin bana laf ediyorsun. Aa bak bana sıkmaya devam ediyor. Geber lan geber lan geber lan. Tamamdır burada arkadaşlar. O 2 saat gelmez daha. Şöyle arkadaşlar tamamdır. Bu tarafı şöyle yapalım. Bu tarafı da böyle yaptık. Allah Allah sıkmaya devam ediyor ya. Manyağa bakın ya Allah. Tamamdır böyle. Şimdi arkadaşlar şu tarafı da şöyle yapacağım. Allah vurma lan vurma lan. Bir dakika. Geber lan. Geberteceğim arkadaşlar, iyi izleyin. Şöyle hop geber lan geber lan geber lan geber lan. Öldüremedim arkadaşlar ya. Of ya aşağı düştüm ya. Neyse durun bekleyin, işini bitireceğim onun. Nerede lan ona? Geber lan. Evet arkadaşlar bulamadım. Ne yapıyor? Şuraya bakayım. Aha burada değil. Kesin ağacın üstüne çıktı. Ağacın üstüne çıktı hemen yine.
Hayır burada değilim daha. Evimdeyim.
Of arkadaşlar evine kaçmış. Bekleyin bekleyin işini bitireceğim onu şimdi. Sen al bakalım bunu. Al lan şunu. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Öldüremedim arkadaşlar. Bir dakika hop şuradan da şöyle yapacağım. Tamamdır bu taraftan böyle. Buradan da şöyle tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu tarafa yol çektik. Bu tarafı şöyle yaptık. Bu taraftan koşarak arkadaşlar arabamla geçeceğim ve onun evine doğru gideceğim. Gelmiş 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 gelmiş. Geber geber geber. Tamamdır.
Hayır ya öldüremedim.
Tabi öldüremezsin lan, tabi öldüremezsin. Ben kimim? Ben Sakar bebeğim. Beni yenemezsin. Bu sefer yenemeyeceksin dedim sana da oğluşum.
Hayır yeneceğim babacığım. Bu seferin galibi benim.
Hayır oğlum sen değilsin. Arkadaşlar ya her zaman kazanmak istiyor. Ama bu sefer kazandırmayacağım biliyorsunuz beni. Hadi bakalım. Şimdi hızlıca arkadaşlar şunu benzinini dolduralım. Şöyle benzinini dolduralım bakalım. Hadi dol dol dol. Allah doluyor valla. Tamamdır arkadaşlar dolu dursun bu. Şimdi şu ben alalım şu anahtarımızı şuraya katalım. Tamamdır. Şimdi şu anahtarımızı arkadaşlar alalım. Şimdi bunu sürmem lazım ama ben süremiyorum bunu. Niye süremiyorum? Galiba tamamdır sürebiliyorum şimdi. Allah ölüyorum ya. Arabamızı alalım. Şimdi oğlum benden bunu arabaya arkadaşlar. Abi ben süremeyeceklerim de bana saldırıyor. Manyağa bak ya. Gebertemedim bir türlü. Of geber lan geber lan. Tamam arkadaşlar. İyi izleyin şimdi ne yapacağım. Şöyle binelim. Hop bir daha dur lan sana bir daha dur. Allah vurdu arkadaşlar beni ya. Manyağa bakın ya. Beni öldürmeye çalışıyor.
Öldüreceğim seni, gelemeyeceksin buraya.
Geleceğim lan. Geleceğim lan. Senin de işini bitireceğim. Arkadaşlar şöyle tamamdır. Bu taraftan geçtik. Şimdi buradan uçtuk mu? Güzel olur arkadaşlar. Gel lan buraya. Bak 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 bak. Sen haydi lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Bir dakika arkadaşlar şöyle. Uçtuk mu? Hop gel lan buraya Allah. Geliyorum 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 geliyorum. Tamamdır geldim arkadaşlar. Şimdi öldüreceğim onu yaratını. Allah.
Of. Öldüremiyorum arkadaşlar ya. Of. Elmas adamın hesabına girmiş bir de.
Ne yapayım, hesabım yok benim, elmas adamın hesabını çaldım.
Of arkadaşlar, elmas adamın hesabını niye çalıyorsun lan sen? Geber lan, geber lan. Elmas adamın hesabını çalmakla suçlusun sen, gel buraya. Arkadaşlar bu arada demin yorumlarda daha sonra elmas adamın hesabını çaldı diye. Elmas adamın hesabını çalma sebebi de arkadaşlar hesabı yok onun. Geberecek şimdi ama geber lan, geber lan, geber lan. Öldüremiyorum arkadaşlar ya. Üstüne zırh var. Bana zırh çıkmadı, sen ona dua et.
Hayırdır babacım ya. Sana zırh çıkmadı ama güzel silahlarım var.
Onların da mermisi bitti. Geber Allah'ım yarabbim, bir aşağı düştüm. Ölüyorum arkadaşlar ya. Bir türlü öldüremedim bunu yaratığını. Neyse tamamdır. Şöyle neredesin lan sen? Devam edeceğim lan sana gelmeyi. Bir rahat dur lan, bir rahat dur lan. Bitireyim seni, öldüreyim lan. Hah, geberteceğim arkadaşlar, tamamdır. Bu sefer öldü, bu sefer öldü. Çok şükür tamamdır. Öldürdüm bu sefer, tamamdır arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin diyeceğim de. Geldi yerine işte. Aha, tamam. Bir dakika. Şöyle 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 şöyle. Tamamdır arkadaşlar, çıktım yukarı doğru. Hop. Geber lan, geber lan, geber lan, geber lan, geber lan. Öldürdüm arkadaşlar, tamamdır. Az kaldı. Geliyorum lan senin yanına. Geber lan, geber lan, geber lan. Geber lan, geber lan, geber lan. Arkadaşlar ya saldırıyor bana, saldırıyor. Öldür sen, öldür, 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 öldür. Geber lan. Arkadaşlar öldüremedim yine ya.
Ha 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 ha. Kazanamayacaksın.
Kazanacağım oğlum. Geliyorum lan yeniden. Sen kimsin lan? Bu sefer arkadaşlar ben kazanacağım. Tilt oldum bu sefer. Allah. Yine geldi. Allah'ım ya yapayım ya. Neyse. Ben onun gelmesini bekleyeceğim diyecektim de gebertiyorum tamam arkadaşlar. Az kaldı. Geberttim tamamdır. Hızlıca arkadaşlar koşmam lazım şimdi. Hop buradan buraya, buradan buraya tamamdır. Hop arkadaşlar koştum. Şimdi arkadaşlar gidip öldüreceğim onun yaratığını. Geber lan. Tamam öldürüyorum arkadaşlar, öldürüyorum, öldürüyorum, öldürüyorum. Geber lan, geber lan. Öldürdüm arkadaşlar. Yes be, ben kazandım.
Hayır.
<laughs> Böyle öldürürüm işte. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hani?
Ben de seni geri öldüreceğim. Yediremedim.
Gel lan buraya. Öldüremeyeceksin lan onu.
Anne de Sakar kazandı bu sefer.
He Mahmut, ben kazandım. Öldüremeyecek o. Neredesin sen? Gel bakalım buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Geber lan. Geber lan. <gasps> Hile yapmış ki bu da giymiş.
Ha ha ha. İyi yaptım. Kaçamazsın.
Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi hile yaptık yine.
Of ya, yenildim arkadaşlar ya. Hile yaparak öldüreceğim onu şimdi. İntikamımı alacağım.
Hayır öldüremezsin. Kaç arkadaşlar kaçın, görüşmek üzere, bye bye.